Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsanın düşüşlerinde hızla almamız gereken uzun vadeli yatırıma uygun 4 tane başarılı temettü hissesini birlikte incelemeye çalışacağız. Başlıkta gördüğünüz gibi bu 4 hisseyi elimine edebilmek için çok fazla filtrasyonumuz var. Birincisi, borsanın biraz düzeltme yapması, daha uygun seviyelerden alım fırsatı vermesi gerekiyor. İkincisi, uzun vadeli yatırıma uygun şirketler olması gerekiyor. Üçüncüsü ise temettü hisselerinden oluşması gerekiyor. Şimdi zaten biz temettü hisseleri dediğimiz zaman aklımıza birçok farklı nokta geliyor. Temettü hisseleri dediğimizde bir kere temettü verimliliğinin kuvvetli olabilmesi için dağıttığı temettü miktarına karşın ucuz olması gerekiyor. Uygun çarpanlarda olması gerekiyor. Değerlemesine göre ucuz olması gerekiyor. Gelecekte karlılığını arttırabilecek olması gerekiyor. Reel büyümesi gerekiyor. Gelecekte karlılığını arttırabilmesi için uygun sektörlerde bulunması gerekiyor. Ve hepsinden de önemlisi ya da bu tüm kriterleri tek bir başlıkta görmemizi sağlayacak hisse başına düzenli şekilde yıllardır büyüyen bir temettü artışı görmemiz gerekiyor. Toplam dağıtılan temettüden bakabiliriz. Hisse başına düşen net temettü miktarından da bu büyümeleri yine takip edebiliriz. Fakat bu kriterler bizler için önemlidir. Gelin birlikte bu videonun içerisinde bu 4 şirketimizi ana noktalarıyla birlikte incelemeye çalışalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın diyorum. Hemen videomuza geçelim. Kısa bir hatırlatma yapmam gerekirse Nisan ayının sonunda yine aylık katıla özel canlı yayınımızı gerçekleştireceğiz. O yüzden katıla özel canlı yayınlara katılabilmek için aynı zamanda bugün yine önemli bir video katıl tarafında olacak. Bunları kaçırmamak için katıl tarafına kayıt olmanız çok sağlıklı olacaktır diyorum. Hemen başlayalım. Tabii ki birkaç tane notumuz var. Bu notları söyleyerek başlayacağım. Birincisi, bu hisseleri 4 senedir söylüyoruz. Aslında biz YouTube'a başladığımız tarihten itibaren bu hisseleri sürekli olarak söylemeye devam ediyoruz. Hala da baktığımız zaman en başarılı temettü hisselerinin içerisinde olduklarını görüyoruz. Birazdan ifade edeceğimiz hisseler. Aşağı yukarı 10-15 tane başarılı temettü hissesi etrafında senelerdir döndüğümüzü, bazı dönemler bazılarından çıktığımızı, örneğin yüksek faizlerin olduğu dönemler bazı gruplardan çıkıp düşük faizlerde bazı gruplara geri girdiğimizi görebiliyoruz. Ama temel olarak 10-15 temettü hissesinde hareket ettiğimizi görebiliyoruz. Şu an baktığımız durumda 3 sene önce, 5 sene önce, hatta 10 sene önce yatırım yapma noktasında olduğumuz temettü şirketlerinin hala bugün en iyi temettü şirketleri olduğunu görüyoruz. Zaten uzun vadeli, istikrarlı analiz de bu şekilde olmalıdır. Borsada eğer savruluyorsak, bugün birinin söylediği hisseyi alıp 2 ay sonra başka birinin söylediği hisseyi alıyorsak, 3 ay sonra kendimize ismi güzel gelen bir hisseyi alıyorsak, detaylı bir analiz yapmıyor ve istikrarlı hareket etmiyorsak savruluruz. Bizim yapmamız gereken bu değildir. Bunun yanı sıra vereceğimiz yine bir not da dönemsel olarak satıp arbitraj yapabilirsiniz. Aslında burada tam kelime anlamı arbitraj değil ama yani ucuz kalan şirketten pahalı kalan şirketleri analiz ederek her zaman söylediğim gibi örneğin bir Ford Otomotiv 2 Türk Traktör ediyorsa, aradan bir sene geçtiyse bu sefer bir Ford Otomotiv 4 Türk Traktör ediyorsa ve temel bilançosal yapılarda bir şey değişmediyse o zaman biz burada Ford Otomotiv'den Türk Traktör'e geçip yine fiyatlar eder seviyelere eşitlenmeye yaklaşmaya geldiğinde tekrar Türk Traktör'den Ford Otomotiv'e geçiş sağlayabiliriz. Bu pahalılık ucuzluk dengesini, endeksi oranla getiri dengesini kendimizde sağlayabiliriz. Bunlar önemlidir. Buradaki 4 şirketle dengeyi sağlıyoruz. Sektörel ve bilançosal olarak çeşitliliği sağlıyoruz. Yine iyi seviyelerden almak bizim önemli kriterimizden bir tanesi. Acele etmiyoruz. Çok uzun vade taşıyacağımız için ortağı olacağımız mantığını, bakış açısını asla kaybetmiyoruz diyorum. Ve ilk şirketimiz olarak Ford Otomotiv'e geçiş sağlıyor. Şimdi Ford Otomotiv'deki bir öncelikle temel seviyeleri söyleyelim. Burada 1040 lira seviyesi güzel bir destek seviyesidir. Daha aşağılara inmesiyle birlikte özellikle de endekste sert satışlar görebilirsek 980 liralar ve altı bizim için yine sağlıklı seviyeler olacaktır alım için. Burada yani 1042 seviyesi ve 980 liralar seviyesi Ford Otomotiv için iki temel seviyedir diyebilirim. Çok da burada uğraştırmamıza gerek yok kendimizi. Şimdi son enflasyon muhasebesiyle birlikte öz kaynaklarda çok ciddi bir artış gördük. 40 milyardan 73 milyara bir artış çıktı. Aşağı geldiğimizde fiili dolaşım oranının çok düşük olduğunu şirketin görebiliyoruz. Bu yine çok önemli bir nokta. Bu kadar büyümesine 393 milyarlık bir piyasa değeri olmasına rağmen hala 8 FK'dan 10 FD FAVÖK'ten 5.3 piyasa değeri defter değerinden fiyatlandığını görebiliyoruz. Kaldıraç oranını aşağıda yüzde bakın 80'lerden 66'lara kadar indirdi. Bunu da 2023'ün ilk çeyreğinden itibaren gerçekleştirdi. Yani faizlerin arttırılmaya başlandığı, sıkı para politikasına geçilmeye başlandığının sinyallerini aldığı an itibariyle hızlıca borçluluk oranlarını aşağı çevirdi. Bu da çok iyi finansörler tarafından yönetildiğini, çok iyi bir organizasyon yapısı olduğunu ve önümüzdeki günlerde de bu iyiliğini sürdürebileceğini bizlere gösteriyor. Eğer biz bunu 10 çeyrekliğe alırsak daha da net görebiliyoruz. Geçmişte baktığımızda şirketimizin kaldıraç oranına baktığımızda şirketimiz %82-83 tepe noktaları görmüş, daha fazla %70-80 bandında gezmiş bir şirketken işte yüksek faizlerin etkisinden daha az etkilenebilmek, daha az darbe alabilmek için bugün kendini %66'lara kadar indirmiş bir şirket görüyoruz. Ford Otomotiv üzerine konuşabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Çünkü konuşacağımız her şeyi aslında bu tablo, yani yıllardır dağıttığı temettü tablosu özetliyor. Drone teknolojileri, elektrikli araçlar, otonom araçlar, reel büyümeleri, yurt dışına satışlar ve yatırım harcamaları, bunların hepsine bakabiliriz. Ama buradaki temettü zaten bize her şeyi ifade ediyor. Bakın özet rapora gittiğimiz zaman şirketimiz bir yılda 49 milyar kar yazmış. Geçen sene baktığımızda %80 civarında bir temettü dağıtımı söz konusu. 2022'de yine %75 civarında. Bir önceki sene yine %86 civarında bir temettü dağıtımı söz konusu. Yani şirketimiz aşağı yukarı %80'lik bir temettü dağıtımı sağlıyor. 49 milyar olan karın %80'ini yine temettü dağıtımında bu sene 39 milyar temettü dağıtmasını mümkün görüyoruz. 40 milyar diyebiliriz düz hesap. Şimdi ilk dağıtımında 15 milyar dağıtmış. Muhtemelen bir sonraki dağıtımında da, ki zaten ikinci dağıtımları her zaman gördüğünüz gibi biraz daha kuvvetli oluyor aslında. İkinci dağıtımında da muhtemelen 25 milyarlık bir temettü dağıtımı gerçekleştirecek ve bu sayede bu yıl 40 milyar temettü dağıtmış olacak. Şimdi burada 2021'den itibaren bu büyümeye bir bakmamız gerekiyor. Bakın 2021'de şirketimiz 3 milyar temettü dağıtmış.
2022'ye geçildiğinde 6 milyar temettü dağıtmış. 2023'e geçildiğinde 15 milyar temettü dağıtmış. Muhtemelen 2024'te en az 30, en fazla da 40 milyar bir temettü dağıtımı olacak. Yani şirket inanılmaz bir şekilde toplam temettüsünü ya da bunu isterseniz hisse başına da uyarlayabilirsiniz. Herhangi bir şey değişmeyecektir. Dağıtma oranlarını hemen hemen %70 ile %85 bandı arasına, hatta %65 ile %85 bandı arasına sıkıştırarak kendini ikiye katlayarak sürekli bir temettü arttırımına gidiyor. Bunun yanında hisse fiyatında artış oluyor mu? Tabii ki oluyor. Yani 5 sene önce Ford Otomotiv alsaydık belki o para %100 verimlilikle çalışıyordu. Burada %3'leri 5'leri gördüğümüze bakmayalım. Onun hesaplanmasının farklı bir algoritması olduğunu zaten söylemiştim. Son dönemde artan fiyatlarla birlikte verimlilik aslında %8-10'lara sabitleniyor gibi bir mantalitemiz orada vardı. Yani Ford Otomotiv'de bizim gördüğümüz şey, şirket her sene temettüsünü ikiye katlayarak büyüyor. Bu zaten karlılık olmadan yapılamaz. Bu zaten burada gördüğümüz gibi iyi bir organizasyon yapısı, iyi bir ortaklık yapısı olmadan yapılamaz. Bu zaten iyi finansörler olmadan, reel büyümeden yapılamaz. Bunların hepsinin geri dönüşünü iyi temettü büyümesiyle alabiliyoruz aslında. Hemen ikinci şirketimize geçelim. İkinci şirketimiz olarak Enerjisa'yı görüyoruz. Enerjisa'da herhalde 3-4 senedir düzenli periyotlarla ucuzladıkça almamızın mantıklı olacağı, uzun vadede başarılı olduğunu düşündüğümüz şirketler arasındaydı. Bugün Enerjisa'ya baktığımızda bir tane güzel destek seviyemiz %5 düzeltmelerle 59 liralar. İkincisi ise %10 düzeltmelerle 56 liralar olarak karşımıza çıkıyor. Yani 59'da bir kademe, 56'da ikinci kadememizi görebiliriz Enerjisa için. Peki Enerjisa'ya baktığımızda durumların ne olduğunu göreceğiz. Şimdi Enerjisa'nın da öncelikle bir 5 çeyreklik bilançosuna bir geçiş sağlayalım. Bu çeyreklik bilançosuna zarar ettiği gibi gözüktüğünü görelim. Bunun gelir tablosu içerisinden mantıklı olmadığını da tekrar birlikte bir anlayalım. Sonra yolumuza devam edelim. Şirketimiz bir çeyrekte 28, 29, 40 milyar kar yazarken son çeyreğinde 70 milyar kar yazmış ve bunu 10 milyar brüt kâra çevirmiş. Demek ki şirketimiz reel bazda büyüyor, bilançosal bazda büyüyor ama alt kalemlerden işte net parasal pozisyon kazanç kayıplarından, esas faaliyet dışı finansal gider ödemesinden, bakın bu da geliri yokken giderse demek ki burada ciddi bir faiz ödemesi, borç ödemesi var. Bunun yanı sıra vergilerden dolayı ciddi bir girdiyle zarar gözüküyor. Ama şirketimiz takır takır yaptığı işte büyümeye devam ediyor. Bu önemli bir nokta. Zaten burada gördüğümüz gibi şirketimiz %50'li kaldıraç oranlarıyla çalışıyor ki bu çok güzel. Yani yüksek kredi faiz, yüksek ticari kredi faiz oranlarından çok ciddi de etkilenmeyeceğini bizlere gösteriyor. Bu noktaya baktığımızda zaten büyümesini görüyoruz. Yine bunların tamamını 2018'den beri. Bakın Ford Otomotiv'de 2020'den beri bakmıştık. Çünkü pandemi öncesinde çok net bir büyümesi yoktu. Enerjisa'ya baktığımızda ise 2018'den beri 354 milyon, 472 milyon, 700 milyon, 1.1 milyar, 1.4 milyar, 2.7 milyar, 3.3 milyarla büyümeye sürekli olarak devam ediyor. Hocam diyeceksiniz %19 dağıtarak 2.7 milyar dağıtmasıyla %73 dağıtarak 3.3 milyar dağıtması aynı şey mi? Aslında aynı şey. Neden? Çünkü buradaki 2.7 milyarı 5 ile çarptığımızda 12 milyar gibi bir kar söz konusuymuş da bunun bu kadarı dağıtılmış gibi gözüküyor. Ama 12 milyarlık karın aslında 8-10 milyarının biz vergiden geldiğini görebiliyorduk çeyreklik bazda baktığımızda. İsterseniz şuraya bakalım. Bakın burada ne görüyoruz? Vergiden gelen paraya ertelenmiş vergi geliri olarak normalde sürdürülen faaliyetlerden vergi öncesi karda 5.5 milyarlık bir kar gözükürken 7 milyarlık eklenen vergiyle 12-13 milyara çıktığımızı, asıl bizim paramızın 5.5 milyar olduğunu görebiliyoruz. Ki bu 5.5 milyar da sadece 4.4 milyarlık bir esas faaliyet dışı finansal gider ödenerek gerçekleşiyordu. Burada 9,5 milyar ödeyip üzerine 2 milyarda net parasal pozisyon kazancı kaybı yazmanıza rağmen geçen dönemle aynı çeyrekliğe ulaşabiliyorsunuz. Bu Enerjisa'nın büyüdüğünü, net olarak ileri gittiğini bizlere gösteriyor. Zaten KAP tarafına düşen gerek Enerjisa'nın gerek Sabancı Holding'in bildirimlerinde çok ciddi yenilenebilir enerji teknolojileri yatırımı yaptıklarını, GES'lere, RES'lere yatırımlar yaptıklarını, yanı sıra enerji dağıtma noktasında kendilerini ileriye taşımak için projelerini, vizyonlarını görebiliyoruz. Bu bağlamda şirketimize baktığımızda hiçbir sıkıntı olmadan yukarı yönde devam edebilecek. Sadece yine uzun vadeli yatırımcılar, ortaklar olarak düşünmemiz daha uygun fiyatlardan aldığımız sürece Enerjisa da buradaki en önemli şirketlerden ikincisidir diyebilirim. Burada üçüncü şirketimiz olarak İşmen'i görüyoruz. İşmen'in bu kategoriye, bu dörtlünün içerisine girmesinin en büyük özelliği endekse rağmen dibin dibi seviyede kalmasıdır. Bir şirket ne kadar ucuzsa ve biz o şirketi ne kadar ucuzken alabiliyorsak aslında gelecekte o şirketten temettü emeklisi olabilme imkanımız da o kadar artacaktır. Örneğin bugün baktığınızda 1000 lira maliyetten Ford Otomotiv'den hisse mi istersiniz? Yoksa örneğin geçmişe gidelim, 10 lira maliyetten İşmen'den ya da 5 lira maliyetten İşmen'den bir temettü hissesi mi istersiniz? Şimdi şirketin ne kadar iyi olduğu, geleceğe ne kadar dönük olduğu kadar ne kadar ucuz ya da bizim maliyetimizin ne kadar düşük olduğu da o kadar önemli. Çünkü bugün Enerjisa'nı düzeltiyorum, İşmen'e geçtiğimizde ne kadar temettü dağıttığına baktığımızda örneği daha da pekiştireceğim. Bugün İşmen'de siz 5 lira maliyetiniz varsa eğer, İşmen 2023 yılında 2 lira temettü dağıttıysa siz aşağı yukarı %50 verimlilikten çalıştırıyorsunuz demek. Bu muazzam. Ana para artışını hiç konuşmuyorum. Yani sadece hisse başına dağıtılandan aşağı yukarı %50 verimlilikle çalışıyorsunuz demektir. Bu çok kuvvetli. Mevduatta %50 demeyeceğiz. Çünkü Finans ve Borsa kanalı izleyicileri artık bu dengeyi çok iyi biliyor. Mevduat %50 olabilir ama mevduat sadece %50 veriyor. Burada hissenin ana fiyatı örneğin %40, %70 bir senede artıyor. Üzerine %50 de temettü verimliliği veriyor. Dediğim şartlar gerçekleşse İşmen'de 5 liralık bir maliyetiniz olsadan bahsediyoruz. Demek ki burada şunu anlayacağız. İşmen'in bu dörtlünün içerisine girebilmesindeki en önemli özelliği onun çok ucuz kalması. Biz yine burada daha ucuz seviyeler olarak 32,5 liralar seviyesini ve aşağıda 30 lira 54 kuruşlar seviyesi ki bu İşmen'in çok önemli bir desteğidir. 30 lira 54 kuruşlar seviyesi. Bu iki desteği de bizim değerlendirmemiz yine sağlıklı olacaktır. Buralara çok atla deve bir seviyede yok. %2-3'lük bir düzeltme. Daha aşağıda da %8'lik bir düzeltme var. Hocam Ford Otomotiv'de ya da Enerjisa'da %10-15 düzeltmeleri görürken burada niye %7-8 düzeltmelerde durduk diyeceksiniz. Çünkü zaten İşmen şu anda da ucuz. Ondan %20, %15 düzeltmesini beklemek çok da sağlıklı olmayacak. Yine İşmen'e baktığımızda hisse başına büyümesini görüyoruz. İşte 2019'da 90 milyon, 140 milyon, 355 milyon, 400 milyon, 750 milyon ve 1,5 milyarla Hala büyümesini çok net şekilde devam ettiriyor. Bugün önümüzdeki çeyreklerde bunun çok da iyi şekilde devam etmediğini göreceğiz. Bunu bildirmemiz gerekiyor. Bu İşmen için de geçerli, Info Yatırım için de geçerli, Osmanlı Yatırım için de geçerli. Önümüzdeki dönemlerde borsada ralliler artık çok daha az göreceğimiz, yükselişleri, halka arzları daha az göreceğimiz, neye nazaran? 2022-2023'e nazaran daha az göreceğimiz için burada şirketlerimizin bilanço yapıları biraz daha bozuk olacaktır. Bu da fiyatlarının daha düşük kalacağını, yani bizim daha çok alıp faizlerin düştüğü, tekrar borsaların ralliye başladığı dönemlere çok ucuz maliyetlerle girebilme fırsatını bizlere sunmuş oluyor. İşmen'i de bu noktada değerlendiriyoruz. Son şirketimize geldiğimizde Vakko'yu göreceğiz. Özellikle tekstil grubu endekse göre ucuz kaldı. Bir dönem hatırlarsınız ben çokça ifade etmiştim. Yazılım grupları çok ucuz kaldı. Nasdaq'ın düşmesiyle, Bitcoin'in dip olmasıyla birlikte enerji, inovasyon, düzeltiyorum enerji dedim, yazılım, inovasyon, geleceğe dönük projeler, işte teknoloji şirketleri çok ucuz kaldı demiştik. Orada Fonet'in, Mia Teknoloji'nin rallisiyle birlikte bütün yazılım şirketi aşağı yukarı 2, 2,5, 3 kat yaptı hatta ve oradaki çok uzun süreler eder fiyatlarının çok altında oyalanmasının geri dönüşünü sağladı. Burada şu anda enerjilerde böyle bir fırsat olduğunu ve tekstilde böyle bir fırsat olduğunu ifade edebilirim. Vakko'nun son günkü yükselmesini falan geri vermesini istiyoruz. Bir %4,5'luk, bir de %9-9,5'luk bir düzeltme ile birlikte 84,5 liralar ve 79 liralarda iki tane düzeltme talep ediyoruz. Bu düzeltmeler sonrasında alıma geçebiliriz. Vakko her zaman söylediğim gibi hedef kitlesi belli olan, satış potansiyeli belli olan, büyüme marjları belli olan, yaptığı işin ne olduğunu bilen bir yapı, onu görebiliyoruz. Yine şirket bilgilerine keza gittiğimizde zaten Vakko Holding'in şirketin %84,5'u 85'ine sahip olduğunu görebiliyoruz. Buradan da şirketin yönetim yapısının nerelere gidebileceğini çok daha net görebiliyoruz. 2023'ün 4. çeyrek bilançosunda iyi bir bilanço göremeyebiliriz. Fakat iyi bir bilançoyu bir çeyrek göremememiz o şirketten vazgeçmemiz anlamına gelmiyor. Onun karlılık noktasında bir bozulma olursa ondan vazgeçmemiz anlamına ancak gelebilir. Bunu diğer şirketlerin örneklerinde de daha önce göstermiştim. 40 dakikalık bir gerçek bilanço analizi videomuz var yeni dönemde yüklediğimiz. Orada da yine çok detaylıca anlatmıştım nasıl bilançoyu incelememiz, neyin kötü olduğunu görmemizle ilgili. Burada Vakko'nun yine büyümelerine baktığımız zaman hem TL hem dolar bazlı çok iyi büyümeler görüyoruz. İşte 2018'de bir 31 milyonluk dağıtımı var. Sonra bunu 23 milyona düşürmüş, 83 milyon, 172 milyon, 440 milyonluk bir devam yolunu görüyoruz. 2024'te gelen bilanço ile birlikte ya hiç dağıtmayabilir. Belki yüksek faizleri hedge etmek isteyip ticari kredileri yüksek oranlardan, ki borçluluk oranı yine %50'lerde olsa dahi yüksek oranlardan kredi kullanmamak adına temettülerini bu senenin giderleri için kullanabilir. Kredi kullanmamak için kullanabilir ya da biraz daha ileriki tarihlerde bilançosu gelmesiyle birlikte temettü dağıtabilir. Ama sonuç olarak baktığımızda şirketin faaliyet raporlarına da, bilanço yapısına da baktığımızda, nakit tablosuna, gelir tablosuna da baktığımızda şirketin gidişatının doğru ve ileri doğru olduğunu görebiliyoruz. Bu da bizim için kendisini dördüncü şirket olarak yazmasına yeterli oluyor. Bu bağlamda baktığımızda düşüşlerde hızla almamız gereken uzun vadeli 4 başarılı temettü hissesinde Ford Otomotiv, Enerjisa, İşmen ve Vakko'yu gördüğümüzü ifade edebilirim.
Videomuzun sonuna geldik. Tekrar hatırlattığım gibi katıldaki videoları izleyebilmek ve canlı yayınlara katılabilmek için katıl üyeliği yapmanız çok faydalı olacaktır diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.